A B C D karesinde E F A C'ye dik, G H de A C'ye dik. E F C üçgeninin alanı sekiz santimetre kare, H A G üçgeninin alanı on sekiz santimetre kare, H F sekiz santimetre verilmiş. Yukarıdaki verilere göre B C eşit X karenin bir kenarı kaç santimetredir diye soruluyor. Burada A C köşegeni açıortay olduğu için bu açıların her biri kırk beşer derecedir. Dolayısıyla buradaki açı da kırk beş derece olduğu için H A G dik üçgeni ikizkenar dik üçgendir. Aynı şekilde E F C dik üçgeni de ikizkenardır. Çünkü bu açılar kırk beşer derece olduğu için buradaki açı da kırk beş derecedir. Bunun da kenarlarına Y, Y yazabiliriz. Bunun kenarları da birbirine eşit olduğu için N, N olsun. E F C dik üçgeninde y kare bölü iki sekiz ise y kare on altı, y eşittir dört santimetre bulunur. H A G dik üçgeninde de n kare bölü iki on sekiz. Dolayısıyla n kare eşittir otuz altı, n eşittir altı santimetre bulunur. N yerine altı ve y yerine dört santimetre yazdığımızda köşegen uzunluğunun tamamının altı artı sekiz artı dörtten on sekiz santimetre olduğunu, dolayısıyla bir kenarın uzunluğunun on sekiz bölü kök ikiden dokuz kök iki santimetre olması gerektiğini bulmuş oluruz. Cevabımız C seçeneğidir. A B C D karesinde A E C E'ye dik olarak verilmiş. B A E açısı on beş derece, C E iki kök iki santimetre. Yukarıdaki verilere göre karenin alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar A C köşegenini çizmeliyiz. Bu köşegen biliyorsunuz açıortaydır. O halde burası kırk beş derece iken bu tarafta kırk beş olması için buradaki açının otuz derece olması gerekir. Dolayısıyla C A E dik üçgeni açıları otuz altmış doksan olan üçgendir. Bu üçgende otuz derecenin karşısı iki kök iki santimetre olduğu için doksan derecenin karşısı iki katıdır. Yani dört kök iki santimetredir. Bir karede doksan derecenin karşısı yani köşegen dört kök iki santimetre ise kenar uzunlukları dörder santimetre olur. O halde alan A B C'de dört kere dört on altı santimetre karedir. Cevabımız B seçeneğidir. A B C D karesinde A E E F'ye dik olarak verilmiş. E B üç santimetre, B F bir santimetre. Yukarıdaki verilere göre taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruluyor. Karenin köşesi doksan derece olduğu için E A F dik üçgeninde Öklit bağıntısı kullanılırsa E B'nin karesi üçün karesi eşittir A B çarpı B F. A B çarpı bir. Bu eşitlikten A B uzunluğu dokuz santimetre bulunur. Karenin bir kenarı dokuz santimetre ise A D kenarı dokuz, D C kenarı dokuz, C B'nin tamamı dokuz olduğundan C E altı santimetre olur. O halde bize, bizden istenen, e, taralı yamuğun alanı altı artı dokuz, alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik, yükseklik de dokuz. O halde altı dokuz daha on beş, on beşin yarısı Çarpı dokuz. dokuz kere on beş yüz otuz beş. yüz otuz beşin yarısı altmış yedi buçuktur. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. A B C D bir kare, D C E üçgeninin alanı yirmi dört santimetre kare, A B E D yamuğunun alanı kırk santimetre kare verilmiş. Yukarıdaki verilere göre D E eşit X kaç santimetredir diye soruluyor. Buradaki karenin toplam alanı kırk artı yirmi dört altmış dört. altmış dört santimetre kare olduğu için bir kenar uzunluğu sekiz santimetre olur arkadaşlar. C D E dik üçgenin alanının yirmi dört olması için C E uzunluğuna A dersek sekiz çarpı A bölü iki eşittir yirmi dört. Buradan dört A yirmi dört ise A altı santimetre bulunur. O halde D C E dik üçgeninde Pisagor bağıntısıyla X uzunluğu on santimetredir. Cevabımız A seçeneğidir. E noktası A B C D karesinin merkezi. E F paralel A B verilmiş. Karenin merkezi ise arkadaşlar köşegenlerin kesişim noktasında bulunur. Ve E C ile A E eşit olduğu için E F'nin A B'ye paralelliğinden kaynaklı olarak C F de F B'ye eşit olur. Bize S bir alanının S iki alanına oranı sorulmuş. Şu bölge arkadaşlar S bir alanı içerisinde. Buradaki alana x dersek benzerlik oranı bir bölü iki olduğu için alanlar oranı bir bölü dört olacak. Bu alan x ise tamamı dört x. Yani S iki bölgesinin alanı üç x olacaktır. C A B üçgenin alanı dört x ise buradaki A D C üçgeninin alanı da dört x'tir. Bu durumda S bir ile gösterdiğimiz şu bölgenin alanı dört x artı x beş x olur. S iki ile gösterdiğimiz alanda üç x olduğu için x'ler sadeleştiğinde sorumuzun cevabı beş bölü üç bulunur. Yani B seçeneğidir. D E eşit E C olmak üzere A B C D karesi biçimli renkli kağıt şekil birdeki gibi katlanarak şekil iki oluşturuluyor. A D sekiz birim olduğuna göre şekil ikideki boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar D E E C'ye eşit olduğu için D E ve E C dörder santimetre, B C sekiz santimetredir. Bu durumda E C B dik üçgenin alanı sekiz kere dört otuz ikinin yarısı on altı birim karedir. on altı birim karelik alan karenin üzerine katlandığında burası da on altı birim kare. Katlanan kısım da on altı birim karedir. O halde toplam alandan on altı, on altı, otuz iki birim kare eksilme var. Toplam alan sekiz kere sekiz altmış dört olduğu için altmış dörtten otuz iki çıkarsa geriye otuz iki birim kare kalır. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir.
üç kareden oluşan yukarıdaki şekilde A B eşittir C D eşittir üç birimdir denilmiş. Karelerin en küçüğünün alanı seksen bir birim kare olduğuna göre tüm şeklin çevresi kaç birimdir diye soruluyor. Buradaki küçük karenin alanı seksen bir ise arkadaşlar bu karenin kenar uzunlukları dokuzar santimetredir. Bu noktaya N noktası dersek N D dokuz ise N C uzunluğu altı olur. Üstteki karede, soldaki karede bir kenar uzunluğu dokuz artı üç on iki. Dolayısıyla burası on iki, burası on iki, burası da on iki olacaktır. Burada baktığımızda on iki artı altı on sekizdir. Yani büyük karenin bir kenarı on sekiz olduğu için bu kenarlarda on sekizer birimdir. O halde tüm şeklin çevre uzunluğu sorulduğuna göre buradan başlayarak çevreyi bir tur atalım arkadaşlar. Bu kenarın tamamı on sekiz artı on iki otuz artı burası on iki, burası üç, on beş yapar. Burası dokuz, burası dokuz, on sekiz, üç daha yirmi bir yapar. Artı burada on sekiz var, burada da on sekiz var. Toplam otuz altı yapar. Bu değerleri topladığımızda otuz artı on beş kırk beş, otuz altı yirmi bir daha elli yedi, kırk beş ile elli yediyi topladığımızda yüz iki birim bulunur. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Şekildeki A B C D dikdörtgeni ikisi aynı, diğerleri farklı büyüklükte olan kare biçimli beş kartonun birleşiminden oluşmuştur. A B C D dikdörtgeninin çevresi elli iki birim olduğuna göre dikdörtgen oluşturan en büyük karenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Burada birbirine eşit olan, e, kareler en küçük kareler arkadaşlar. Bunların kenar uzunluklarına x dersek ikinci büyüklükteki karenin bir kenarı iki x oluyor. Bu durumda buralara iki x yazabiliriz. Bu durumda üçüncü karenin bir kenarı üç x oluyor. Buralara üç x yazabiliriz. Ve son olarak en büyük karenin de bir kenarı beş x oluyor. Buralara da beş x yazabiliriz. Bu durumda A B C D dikdörtgeninin çevresi kısa kenarı beş x ve uzun kenarı sekiz x olduğu için beş x artı sekiz x toplamının iki katına yani yirmi altı x'e eşittir. yirmi altı x elli iki birimse x buradan iki birim bulunur. O halde en büyük karenin alanı bir kenarı beş kere iki on birim olduğu için alan yüz birim karedir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Şekildeki kare yedi bölgeye ayrılarak tangram parçaları elde edilmiştir. üç ve dört yeniden başlıyorum. <clears throat> Test elli sekiz soru on iki. Şekildeki kare yedi bölgeye ayrılarak tangram parçaları elde edilmiştir. üç ve altı numaralı parçaların alanları toplamı on altı birim kare olduğuna göre A B C D karesinin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Burada üç numaralı parçanın taban uzunlukları, şurayı taban alırsak iki A birim, yüksekliği de A birimdir. iki A ile A'yı çarptığımızda iki A kare yapar üç numaralı parçamızın alanı. Artı altı numaralı parçamızın alanını bulurken de kenar uzunlukları A aldığımız için şuradaki hipotenüs uzunluğu A kök iki olacaktır. Yani altı numaralı parçanın bir kenar uzunluğu A kök iki olan bir kare olduğunu görüyoruz. Bu durumda altı numaralı parçanın alanı A kök iki ile A kök ikiyi çarptığımızda iki A kare yapar. Bunların toplamı dört A kare on altı birim kare olarak verilmiş. Bu durumda A kare dört, A dediğimiz uzunluk iki birim olur. A iki birimse karenin kenarı dört kere ikiden sekiz birimdir. O halde alanı da sekiz kere sekiz altmış dört birim karedir. Cevabımız C seçeneğidir.